Merhaba arkadaşlar. Bir de orijinalden dinle beşinci testiyle devam edelim. Şöyle ilk sorumuzla başlayalım. sıfırdan bire iki dx bölü iki x artı üçün karesi integralinin değeri kaçtır diye soruyor. Bu ifadeyi şöyle düzenleyelim. sıfırdan bire. Burası iki olduğu için başa attım. iki x artı üçün eksi ikinci kuvveti şeklinde yazdım. E, integral alırken üstü bir arttırıp paydaya atıyorduk. Bakın x'li bir ifade ise üstü bir arttırıp paydaya atabiliyorsunuz. Eğer mesela ax artı b'li bir ifade ise üzeri n olsun. Yine üstü bir artırıp bakın üstü bir artırıp paydaya atıyorsunuz. Tabi paydaya bir de şunu yapıyorsunuz. İçinin türevini paydaya atıyorsunuz. Çarpı a şeklinde yazabiliyorsunuz. Normalde hatırlarsak türev alırken içinin türevini çarpıyorduk. İntegralde de içinin türevini bölüm olarak yazıyoruz. E o zaman yazalım. iki çarpı e burada iki x artı üçün üstü bir arttırdım eksi bir, paydaya attım eksi bir. Sınırlarım sıfırdan bire. Üst sınırı yerine yazdım. Tabi bir de içinin türevi arkadaşlar iki olduğu için ikiyi paydaya çarpım olarak attık. Şu ikiler gitti. Üst sınırı yerine yazdım. iki artı üç beş üzeri eksi bir bölü eksi bir. Eksi alt sınırı yerine yazarsam sıfır yazarsam üç üzeri eksi bir bölü eksi bir. Bir de eksi bir burada var. Artı bir oldu. beş üzeri eksi bir bir bölü beş olarak yazılır. Paydada da eksi bir olduğu için eksi bir bölü beş. üç üzeri eksi bir bir bölü üç olur. E bunun sonucunu soruyor. Burayı üç ile burayı beş ile eksi üç artı beş bölü on beş sonucumuz iki bölü on beş olacaktır. İkinci sorumuza baktık. E yine aynı mantık dörtten dokuza kadar arkadaşlar bu ifadeyi kök x artı biri x artı bir üzeri bir bölü iki olarak yazdım. Tabi yukarı attığım için eksi bir bölü iki dx şeklinde yazmış olduk. E, üstü bir artırıp paydaya atıyorum. X artı birin üstünü bir artırdım. bir bölü iki paydaya attım. bir bölü iki. Sınırlarımız dörtten dokuza. Bakın hocam burası x artı bir, x değil. Niye üstü bir artırıp paydaya attık derseniz. E burada arkadaşlar x artı birin katsayısı bir olduğu için normalde iki olsa üç olsa paydaya içinin türevini yazarsınız. E burası bir olduğu için yazmaya gerek yok. Direkt x'miş gibi düşünebilirsiniz. X artı birin üstünü bir artırıp paydaya attım. Üst sınırı yerine yazıyorum. dokuz bir daha on üzeri bir bölü iki yani kök on bölü bir bölü iki yukarı atarsam iki olur. Eksi alt sınır yerine yazdım. dört bir daha beş. beş üzeri bir bölü iki kök beş. bir bölü ikiyi ters çevirirsem iki kök beş olacaktır. E, ikiler ortak, kök beşler ortak. iki kök beş parantezini alırsam burada kök iki kaldı. Burada bir kaldı. Yani sonucumuz iki kök beş çarpı kök iki eksi birdir diyebiliriz. Üçüncü sorumuza baktık. Pozitif gerçel sayılarda tanımla. F fonksiyondur demiş. Şöyle İntegral vermiş. Fx'in x küp eksi x olduğunu söylüyor. G'nin türevinde bir kaçtır diye soruyor. Şimdi burada fx'i biliyorum ama gx'i bilmiyorum. E buranın integralini almak zor. O yüzden türev ve integral birbirinin tersiydi. Eşitliğin türevini alırsam integralin iç kısmına eşit olacaktır. Yani fx çarpı gx eşittir. Türevini alıyorum. Üstü bir arttırdım. iki çarpı fx. Bir azalttım fx. Çarpı içinin türevi. Bakın burası fx'in karesiymiş gibi düşünün. Üstü bir başa attım, bir azalttım. Çarpı içinin türevi f türevi x bölü iki. İkiler gitti. Fx'ler sadeleşti. O zaman gx eşittir f'in türevinde x oldu. E demek ki gx eşittir. F'in türevini alalım. Üstü bir art, başa attım, bir azalttım. X'in türevi eksi bir oldu. Şimdi bana g'nin türevinde biri soruyor. E burada bir daha türevini alalım. G'nin türevinde x eşittir. Başa attım altı, bir azalttım x. Eksi birin türevi sıfır olduğu için yazmaya gerek yok. G'nin türevinde biri soruyor. X yerine bir yazarsam sonucumuz altı olacaktır. Gelelim dördüncü sorumuza. birden ikiye beş üzeri bir bölü x bölü x kare dx integralinde bir bölü x eşittir u dönüşümü yapıldığında hangi integral elde edilir diye soruyor. E burada düzenleyelim. X üzeri eksi bire u demiş. E, her iki tarafın türevini alırsak üstü başa attım. Bir azalttım. X'e göre türev olduğu için dx eşittir du. E bu da bölüm olarak atarsam eksi dx bölü x kare eşittir du olmuş oluyor. Şimdi yerine yazıyorum. beş üzeri bir bölü x yani beş üzeri u. Burası dx bölü x kare. Bakın eksiyle çarparsam dx bölü x kare yerine eksi du yazacağım. Eksi de başa attım. Du şeklinde yazmış oldum. Bakın burası beş üzeri u du oldu. Peki sınırlarımız. Bu sınırlar x'e ait sınırlardır arkadaşlar. Bakın bir ve iki dediğimiz şey x'e ait sınırlardır. E burası denklem u'ya ait olduğu için u'nun sınırlarını bulmam lazım. X yerine bir yazarsam bir bölü birden bir. X yerine iki yazarsam sınırlarım bir bölü iki olur. Bakın birden bir bölü ikiye beş üzeri u du oluşacak olan integral olur. Diğer sorumuza baktık. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bu şekilde orj x şeklinde verilmiş arkadaşlar. Bu x büyük eşit sıfır iken ikidir. Küçük sıfır iken eksi birdir. Buna göre eksi ikiden dörde şu fx dx integralinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada x'in sıfırdan büyük eşit ve sıfırdan küçük olduğu yerlere bakalım. E, bu fx olduğuna göre arkadaşlar fx'in sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük olduğu yerlere bakalım. Sıfırdan büyük olduğu yerler ikiden önce, sıfırdan küçük olduğu yerler ikiden sonra. O zaman şunu diyorum, şöyle parçalayabilirim. Eksi ikiden ikiye diyorum. Bakın burası iç kısmı pozitifse iki alıyorsun. E o zaman buranın tamamı iki dx olur.
Artı ikiden dörde kadar, bakın iki dört aralığında fx negatif olduğu için negatifse de eksi bir alıyorsunuz, dx diyorsunuz. Yani bu integralin sonucu burayla eşittir. İntegralini alalım. iki x sınırlarımız eksi ikiden ikiye. Artı e buradan ikiden dörde eksi birin integrali eksi x, sınırlarımız ikiden dörde diyoruz. Daha sonra işlem yapalım. Üst sınırı yerine yazdık dört. Eksi alt sınırı yerine yazdık eksi dört. Bir de eksi burada var, artı dört oldu. Üst sınırı yerine yazdık eksi dört. Eksi alt sınırı yerine yazdık. Eksi iki, bir de eksi önünde var, artı iki oldu. Bunlar gitti. dört iki daha sonucumuz altı olarak bulunmuş olur. Geçtik altıncı sorumuza. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi birden sıfıra x çarpı f türevi x kare artı bir integralin değeri kaçtır? Buraya dikkat. Şu iç kısmın iç kısma u dersek x kare artı bire u diyelim. Her iki tarafın türevini aldık. iki x. X'e göre türev olduğu için dx. U'nun türevi bir. U'ya göre türev olduğu için du. ikiye bölersek x çarpı dx eşittir du bölü iki oldu. Yerine yazalım. F'in türevinde x kare artı bir de x kare artı bir u olduğu için f'in türevinde u. X çarpı dx. Bakın x çarpı dx yerine de du bölü iki yazdık. Şimdi sınırlara gelelim. Sınırlarımız arkadaşlar eksi bir sıfır. Eksi bir yazarsam eksi birin karesi bir, bir daha iki oldu. sıfır yazarsam sıfırın karesi sıfır artı birden bir oldu. Yani bize bu integralin sonucunu soruyor. Bu iki sabit olduğu için başa attım. F türevi u integralini al diyor. Türev integral birbirinin tersi olduğu için direkt gitti. F u kaldı. Sınırlarım ikiden bire. Üst sınır yerine yazdım. F bir. Alt sınır yerine yazdım. F iki. Bize bunun sonucunu soruyor. F birin sonucuna dikkat ederseniz bir. bir çarpı bir bölü ikiden bir bölü iki. F ikinin sonucu dört. Eksi ile çarptım. Eksi dört bölü iki oldu. E paydalar eşit. Üstleri çıkarırsam eksi üç bölü iki olur. Yedinci sorumuza baktık. altıncı dereceden kök x u dönüşümü uyguladığında elde edilecek integrali bulunuz diye soruyor. E burada köklü ifadenin türevini almak zor olduğu için her iki tarafın altıncı kuvvetini alalım. X kaldı. U üzeri altı oldu. Türevini alalım. X'in türevi bir olduğu için dx oldu. altı çarpı bir azalttım u üzeri beş çarpı du oldu. Şimdi gelelim şu kısma. X yerine u üzeri altı yazıyorum. Bakın u üzeri altı üçüncü dereceden artı iki bölü kök içinde u üzeri altı dedik çarpı dx. Dx yerine de altı çarpı u üzeri beş du dedim. Şimdi sınırlara gelelim. Burası sıfır ve altmış dört dediğimiz şey x'e ait. X yerine sıfır yazarsam u da sıfır olur. Ee, x yerine altmış dört yazarsam u da buradan iki gelecektir arkadaşlar.
Burada hocam eksi iki de gelemez mi? E, integral arkadaşlar dikkat ederseniz altıncı dereceden olduğu için sonuç negatif olmayacak. O yüzden iki gelecektir. Yerine yazdığımızda zaten altmış dört altıncı dereceden kök altmış dört iki olacaktır. U iki geldi. E buradan dereceyle şu kökün derecesini bölüyorduk arkadaşlar. altı bölü üçten burası u kare geldi. sıfırdan ikiye u kare artı iki bölü. E burası da iki olduğu için altı bölü ikiden u üzeri üç oldu. Çarpı altı u üzeri beş du oldu. Bu altı sabit başa attım. sıfırdan ikiye u küp u üzeri beş sadeleştirdim. U kare kaldı. U kare ile de şunları dağıtırsam u üzeri dört artı iki u kare olmuş olur. Çarpı du bize integralin sonucunu verecektir. sekizinci sorumuza baktık. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonu x eşittir eksi iki apsisli noktadaki teğet olan d doğrusunun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi ikiden üçe bir artı f türevi x çarpı f'in ikinci türevinde x dx integralin değeri kaçtır? Bakın bu ifadenin türevi burada var. O yüzden bir artı f'in türevinde x'e u dersem, her iki tarafın türevini alalım. birin türevi sıfır, f türevi x'in türevi f'in ikinci türevinde x dx oldu. O'nun türevi bir çarpı du dedim. Getirip yerine yazarsak, bakın bir artı f türevi x yerine u yazdım. Ee, burada bir artı f türevi x u oldu. F'in ikinci türevinde x dx de du oldu. Sınırlara gelelim. Eksi iki yerine yazarsak, bakın bir artı f'in türevinde eksi iki u'ya eşit. E, f türevi eksi iki. Bakın eksi iki de teğet. Teğetin eğimi bize f türevi eksi ikiyi verecektir. E burada aradaki açı kırk beş derece olduğuna göre eğim birdir. O zaman f türevi eksi iki bire eşit. bir artı birden sınırımız iki oldu. üçü yazarsak, üçü yazdığımız zaman bir artı f türev üç oldu. Eşittir u oldu. E, f türev üçü bulalım. Bakın burası fonksiyonun minimum değeri. Minimum değerini bulmak için türevini sıfırlaması gerekiyor. O zaman f türevi üç sıfırdır diyebilirim. Ya da şuraya şöyle teğet uzatırsak x eksenine paraleldir. X eksenine paralel olduğu için eğimi sıfırdır diyebilirim. Her türlü f türevi üç sıfırdır. E bir artı sıfırdan burası da bir gelmiş oluyor. E bunun integralini alalım. U üzeri iki bölü iki. Sınırlarım ikiden bire. Üst sınır yerine yazdım. bir bölü iki. Alt sınır yerine yazdım. dört bölü iki. bir bölü ikiden dört bölü ikiyi çıkardığım zaman sonucumuz eksi üç bölü iki olacaktır. Geçtik dokuzuncu sorumuza. F gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere. F türevi x, şurada büyük f'in türevi küçük f'e eşit. Bu eşitlik sağlanıyormuş. Büyük f'te bir dörtmüş, beş sekizmiş. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır diye soruyor. Bakın f'in türevi burada. O zaman şu ifadede bakın şurada f x kare artı bire u diyelim.
Türevini alırsak e, f türev oldu. E bakın türevini aldığımız zaman f'in türevi fx'e eşit olduğu için fx kare artı bir oldu. Çarpı içinin türevi. X karenin türevi iki x. Çarpı dx dedik. Eşittir du oldu. Bakın her iki tarafı da ikiye bölersek fx kare artı bir çarpı x dx eşittir du bölü iki oldu. Şimdi yerine yazalım. Burası ve burası. Yani x çarpı fx kare artı bir dx kime eşitmiş? Du bölü ikiye. E burası kimdi? U'ydu. U çarpı du bölü iki oldu. Gelelim sınırlara. sıfır yazarsam. Bakın şurada sıfır yazarsam f bir eşittir u olacak. Üst sınırı iki yazarsam f beş u olacak. Yani sınırlarım bir ve beş olacak. birdeki ve beşteki değerleri olacak. f bir dörtmüş. E, f beş de sekiz olduğuna göre u'nun sınırları dörtten sekize. Bu bir bölü ikiyi başa attım. İntegrali alırsam üstü bir arttırdım. Paydaya attım. Sınırlarım dörtten sekize. Üst sınırı yazdım. sekizin karesi altmış dört. E bölü iki çarpı iki bölü dört. altmış dört bölü dörtten on altı. dördü yazdım. dördün karesi on altı. on altı bölü dörtten dört oldu. E on altıdan da dördü çıkarırsak sonucumuz on iki olacaktır.